Trapper ha.
Hı hı.
Ya yine mi?
Hı hı. Herkes aynı görevi yapıyor galiba.
Bir farmı daha kaldıramam.
Merak 1'e doğru gidiyorsun işte emin adımlarla.
Hop, hop kullanırken kaçma görevim var sonuçta. Ama ben rank 1'e böyle gelmek istemem.
Ya niye bitirdin?
Aa, ama geldiğini söylemedin ki.
Allah'ım ya.
Ya bırakma benim peşimi.
Neyse 3 tane yapmam gerekiyor toplam. Daha var. Bunu bitirince beni takip etsene. <laughs> Anahtarla. Korkmadım değil hani. <laughs> Gel. Gel gel.
Ya yapamadım.
Yapmıyorum totemini, tamam. <laughs> Nereye gidiyor? <laughs> Bulup yaptığı jeneratöre yardım edeyim ben.
Ne gülüyorsun?
Step yapıyor. Dörtgen boyunca ben.
Ha, adrenalin var. Mac tabii. Doğru. Ya Mac sen git. Görev bitireceğim.
Ya yine de dart çalışmadı ya. Palete doğru gidiyorum.
Gitsene kızım. Sinir oldum ya.
Tolga şu bitsin hemen geleceğim.
Gelsen bile alabileceğini ben zannetmiyorum ya.
Şimdi Noed vardı değil mi bir de? Killer 10 saniye gösterecek bana. Bak mesela haritanın bir tarafında çıktı kapak. Kapı. Öbürü de ta öbür tarafında. Böyle de gelebiliyor, denk gelebiliyor yani.
Paletteyim bu arada.
Garip bir şekilde. Beni gördü, beni gördü.
Hay yavrum be, yine atladı.
Hayda.
Kendi atladı ya.
Paletin altında. Oh nice. Ya ama herkes düşüyor.
Tolga hazır mısın? Gel. Bak dümdüz.
Tamam.
Çok usturuplu düş.
Hiç affetmem böyle düşersen.
Arda.
Aha.
Çabuk kaldır. Hadi Claudette.
<laughs> Come here dude. Dur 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 dur, şeyden geç. <laughs>
Git oradan, bir tane hit alacağım.
Aha. Umarım benim peşimde değilsindir.
Eyvah. Senin peşinde. Tamam bekle, ben geliyorum oraya. Bloklayacağım şimdi. Atla aşağı.
Allah. Katil nerede? Aa, oradaymış, tamam.
Arkada. Atla.
Atlamadım. Sen atladın. Buradan gelme. <laughs> Yardım et. O çok iyi. Çok iyi.
Bekle, gel gel yapacağım adamı, dur. Adam bu arada.
Aha, gördüm gördüm.
Asiktir.
There we go my dude.
Ama takıldım katile.
There we go my dude. Çok iyi.
<laughs> There we go my dude.
Hayır, onu da yemişler.
Ben de hit almaya gidiyorum, lütfen dayan. Düşme sakın ha. Adama bir de t-bag attım, onu gördün mü?
Onu görmedim. Claudette bana fener sev mi yapacaksın gerçekten?
Ya.
There we go, okay. Ya boşa vuruyor. <laughs> 360 mı atıyorum ben de anlamadım.
Bence gereksiz olmuş onun yerine.
Ya bunu yaparım. Bunu yaptım.
Gelmiyor adam.
Yine kurtardım.